Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve de annemle birlikte içli köfte yapacağız. Karşı komşum olan annemin mutfağındayız. Hemen yapımına geçelim. Öncelikle hamur yapımımıza geçeceğiz. Bütün püf noktalarıyla annem bu konuda uzmandır. Onunla birlikte yapacağız. Başlayalım mı anne?
Evet, başlayalım.
İlk olarak bulgurumuzu ıslıyoruz. Kaç bardak bulgur?
4 bardak yapacağız.
4 bardak bulgur yapıyoruz. İnce kısırlık bulgurumuz. 4 su bardağı normal klasik 200 milimlik su bardağından 4 su bardağı dolduruyoruz. 1 su bardağı da irmik ekliyoruz hamurumuzun içine.
Böyle su.
Evet, 5 su bardağı normal klasik su bardağıyla da üzerine geçecek kadar sıcak su ekliyoruz. Yani tam eşit oluyor değil mi anne? 4 su bardağı bulgur, 1 su bardağı irmik.
Aynen. Aynen.
Üzerine de 5 su bardağı toplamda sıcak su ekliyoruz.
Aynen. Bu kadar.
Güzelce karıştırıyoruz. Bu da bu şekilde şişecek.
Aynen.
Ne kadar bekleyecek?
Yani 15-20 dakika beklesin.
Tamam. Bu şekilde hamurumuzun ağzını, yani bulgurumuzun ağzını kapatıyoruz. Bir köşede 15-20 dakika şişecek. İçli köftemizin içi için 4 baş soğanımızı doğradık. Şimdi içine 2 yemek kaşığı tereyağımızı ekliyoruz. Evet. Soğanımız pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Evet, 1 kilogram kıymamızı içine ekledik. Tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz ve baharatlarımıza geçiyoruz. 1 tatlı kaşığı kekiğimizi koyuyoruz. 1 tatlı kaşığı kimyon.
Güzel oldu, tatlı oldu.
1 tatlı kaşığı pul biber. Ve 1 tatlı kaşığı da karabiberimiz var. Bunu akşamdan hazırlıyoruz çünkü dolapta durması gerekiyor, donması gerekiyor içindeki katı yağıyla.
Tereyağı.
Katı yağ, tereyağı işte. Evet, domates salçamızı suyunu çeken kıymamızın içine koyuyoruz. 1 yemek kaşığı, 1 yemek kaşığı da biber salçası ekliyoruz. Evet, şimdi gene kavurmaya devam ediyoruz. İri kıyılmış yarım demet maydanozumuzu da kıymalarımızın üzerine ekliyoruz. Yarım demet. 1 su bardağı da şöyle iri kıyılmış ceviz ekliyoruz.
Cevizi zevkinize göre fazlalatabilirsiniz. Şimdi bir sefer kavurup ondan sonra dolaba koyuyoruz değil mi anne?
Evet, aynen.
Tamam, bir sefer kavurup dolaba koyuyoruz. Yani aslında maydanozu çiğden koyuyormuşuz gibi düşünüyoruz. 15-20 dakika biz bekledik ağzı kapalı şekilde ama bizim bulgurumuz biraz kuruydu. O yüzden biz içerisine 2 su bardağı daha sıcak su ekledik ki kuruluğu geçsin diye. Siz de bulgurunuzun çekimine göre sıcak suyunuzu 15 dakika sonra kontrol edebilirsiniz. Elif Masal <laughs> etrafı karıştırıyor.
2 kaşık.
2 yemek kaşığı salça biber mi koyuyoruz?
Evet, salça. Ya aslında bir kaşık biber, bir kaşık domates olur ama benim domatesim olmadığı için biber koyuyorum. Fark etmez.
Şurada karşı komşunum. Keşke benden isteseydin.
Baharatımızı koyuyoruz. Pul biberimizi koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı.
Tamam. Biz ölçüyü biraz fazla tuttuk. Siz normal 4 kişilik bir aile için söyledik.
Yani ya istediğine, isteğe göre.
Biz 2 ev yediğimiz için.
Aynen 2.
O kimyon mu karabiber mi?
Kimyon.
Tamam. Bir tatlı kaşığı da kimyonumuz var.
Bir tatlı kaşığı. Kendi istediği kadar şey koyabilirler. Şeysini yani.
Hı hı.
Karabiberimiz vardı. Neredeydi?
Hı.
Bir tatlı kaşığı da karabiber koyuyorum.
Evet.
Baharatları istedikleri kadar ayarlayabilirler.
Yani farklı baharatlarla deneyebilirsiniz ama orijinal tarifteki baharatlar bunlar arkadaşlar. Şimdi un ekleyeceğiz. Bir su bardağı kadar da, pardon, işin erbabı daha iyi bilir tabii.
Yok, şu anda un eklemiyorum. Biraz yoğuracağım.
Şöyle hamur gibi olacak kıvamı.
Tuzumuzu tuz koyuyoruz. Tuzu unuttum. 2 tatlı kaşığı da tuz.
Ama normalde normal verdiğimiz 4 su bardağı ölçüye bir tatlı kaşığı.
Evet, yani biz fazla karabalık olduğumuz için fazla yapıyoruz.
Tamam ama biz 4 su bardağı, yani 4 kişilik bir aile için veriyoruz bu ölçüyü.
Aynen. Aynen.
Normalde biz 2 aile yediğimiz için fazla yapıyoruz. Tabii burada 4 su bardağından daha fazla <laughs> bulgur var.
Aynen öyle.
Ama verdiğimiz ölçüler 1 kilo işte unu, pardon 1 kilo kıyması ve bulguru vesaire hepsi 4 kişilik bir aile için. Bardağı unumuzu koyduk. Annem kuvvetli yoğurabilmek adına yerde yoğuruyor. Gücünü daha çok veriyor. Eline yapışmasın diye böyle suluyor. Ondan sonra da yoğurmaya devam ediyor. Sürekli öyle su yanımızda. Su alıp alıp yoğurma işlemini yapıyormuşuz. Yapışmaması için.
Evet.
İşin püf noktalarından biri de bu. Evet, şimdi içerisine bir yumurta kırıyoruz.
Bir yumurta işi az şey için geçerli. Biz şimdi bir tane daha ekleyeceğiz. Sizin için. Evet, hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz. Macun kıvamında olacak hamurumuz arkadaşlarım.
Hamur ne kadar güzel olursa o kadar köfteniz güzel olacak. Bak kıvamı böyle hani kırılmıyor, şey olmuyorsa o zaman olmuş sayılır. Birazcık daha yoğuracağım ben.
Evet, hamurumuzu hazırladık.
Hamurumuz bitmiştir.
Bitti. Bu şekilde macun gibi gerçekten hamur kıvamlı bir şey oldu yani. Harç oldu. Şimdi iç doldurma işlemini yapacağım. Şimdi ben bu şekilde kıymanın içine girecek şekilde şekil veriyorum. Zaten bunu akşamdan yaptığımız için iç harcımız epeyce donmuş. Şöyle elimin sıcaklığıyla da şeklini hemen alıyor. Bismillah, yapımına geçiyoruz. Şimdi bir ufacık beze aldık. Elini annem ıslattı.
Ceviz büyüklüğünde.
Ceviz büyüklüğünde. Evet.
Şöyle açıyoruz.
Biraz yavaş yaptı görürüz. Çatlamasın, kuru olmasın diye ıslatıyoruz elimizi.
Çabuk açılıyor.
Hazırladığımız köftelerden de içine bir tane koyuyoruz. İncelte incelte yapılıyor.
Çevire çevire şöyle.
Yani hamurunuz güzel olursa yapımı daha kolay olur sizin için. Fazlalığını annem atıyor. İçinde boş bulgur olmasın kıymasız diye.
İstediğiniz kadar inceltin. İnce olması çok güzel oluyor. İnce olunca bir ceviz büyüklüğünde bir hamur alıyoruz. Baş parmağımız, işaret parmağımızı ıslatıyoruz. Şöyle inceltiyoruz bir güzel. Mis gibi afiyet olsun.
<laughs> Tam gaz yapım devam ediyor. Görüntülerin güzelliği. Yani neredeyse hepsi simetrik aynı boyda yapmış maşallah, ellerine sağlık. Evet, şöyle çatlama vesaire olursa arkadaşlar suyla şöyle şöyle düzeltiyorsunuz. Çünkü biz kızartarak yiyeceğiz. Çatlama olursa içleri boşalır.
Olmuyor. Olmaz olmaz.
Olmazmış.
Yok, kızarırken olmaz. Yani bir şey olmaz.
Şöyle kıymamızın hepsini böyle köfte yaptım.
Evet, şimdi <laughs> mekan değişikliği yaptık. Annemin evinden kızartma için buraya geldik. Çünkü annem evde kızartma işine pek sıcak bakmıyor. O yüzden bu güzellikleri şimdi burada kızartacağız hep birlikte. Böyle bir kızartma tencerem var. Bunun altını yaktım. Yağımı da içine boşaltıyorum. Köftelerimin üzerine ya da ortasına gelecek şekilde yağımızı koydum. Kızdıktan sonra da içine köftelerimi atacağım. Evet, yağım böyle böyle cızırdamaya başladı. Şimdi içine bismillah atıyorum. Şimdi bu şekilde kızarırken bunu böyle çok böyle habire habire ellemiyoruz. Şöyle şöyle sallarsak tersi düzü, zaten koyduğumuz yağ miktarı fazla olduğu için rengi dönene kadar birazcık kızartıyoruz. Çok da yakmıyoruz. Ama böyle vıcık vıcık daha bire oynamıyoruz maşayla. Mümkünse şöyle şöyle mistir yani. Ve nar gibi kızarmış, harika görünüyorlar. Şimdi size içlerini de göstereceğim hemen keserek. Evet, köftemizin içini hemen size göstererek elimle kesiyorum. Çıtır çıtır, içi bol bol. Limonumuzu da sıkıyoruz. Evet, annemle birlikte yaptığımız içli köfte tarifimizin sonuna geldik. Bir sonraki videoda güzel bir tarifte ya da vlogda ya da herhangi bir işte görüşmek dileğiyle hepinize şimdiden afiyet olsun.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Afiyet olsun. Bay bay.